Bu yüzleri tanıyor musunuz? Hepsini tanıyorsunuz. Çünkü bir zamanlar dünyanın zirvesindeydiler. Peki dünyayı fethettikten hemen sonra neden kendi kariyerlerinde böylesine büyük bir çöküşe uğradılar?
Gelecek başıma? Daha ne olacak? Özlem, ölmek istiyorum yarın. Yarın ölmek istiyorum. Zaten yaşama şansım yok benim. Koskoca Serdar Ortaç'sın deme. Programı böyle açma. Bu hayatta hiç kimse koskoca değil.
Güç, para, şöhret, hepsi ellerindeyken onları bu kadar sert bir şekilde yere çakan o görünmez sebep neydi? Milyonların sevgilisi olan bu altı adamın kendi imparatorluklarını nasıl ateşe verdiklerini gördüğünüzde şöhretin düşündüğünüz gibi bir rüya olmadığını anlayacaksınız. Hazırsanız düşüş başlıyor.
bir. Arda Turan, Bayrampaşa'nın çıkmaz sokağı. Hikayemiz İstanbul'un dar sokaklarında Bayrampaşa'da başlıyor. Arda Turan. O sadece bir futbolcu değildi. O bizden birinin dünya sahnesindeki kanıtıydı. Galatasaray kaptanlığına yükseldiğinde henüz çocuk yaştaydı. Yeteneği o kadar büyüktü ki İspanya'ya, Atletico Madrid'e gittiğinde Türk büyücüsü lakabını aldı. Kral Kupası finalinde hakeme krampon fırlatacak kadar hırslı, takımı şampiyon yapacak kadar liderdi. Ve zirve, Barcelona. Messi'nin, Neymar'ın yanına dünyanın en büyük kulübüne transfer olduğunda Türk futbol tarihinin en büyük başarısına imza attı. O an Arda için gökyüzünde sınır yoktu. Ama zirve oksijenin en az olduğu yerdir. Arda sahadaki zekasını saha dışındaki öfkesine kurban etti. Milli takım uçağında gazeteciye saldırması bir dönüm noktasıydı.
Düşünüyor musun ya? Hepsi çok yanlış. Büyük hatalar, rezillik. Ama şöyle bir şey var. Sebeplerinin benim vicdanımda geçerliliği var. Davranışlar kötü. Çözme olayı kötü. Çünkü şundan dolayı. Ya Bilal abi benim evime geliyorsun. Canımsın benim ya. Sadece takım elbiseli röportaj veriyorum. Senin için atkı açıyorum. Yahu kardeş bu paranın gözü kör olsun diye manşet atarken ya evladım bu iş nedir diye bir sormaz mısın? Benim evimde kalıyorsun. Evime geliyorsun. Sonuç olarak bakarsan bak şiddet ve yanlış.
Bizim çocuk bir anda halkın en çok eleştirdiği isme dönüştü. Barcelona yedek kulübesinde eriyen yıllar, futboluyla değil skandallarıyla manşet olan bir kariyer. Arda'nın yükselişinin sebebi sokak ruhuydu. O hırçınlık onu kazanan yaptı ama çöküşünün sebebi de aynıydı. O ruhu profesyonel dünyada dizginleyemedi. Bayrampaşa'dan çıktı ama Bayrampaşa onun içinden hiç çıkmadı. iki. Mike Tyson, kafessiz kaplan.
Şimdi okyanusun ötesine, Arda'daki o kontrolsüz öfkenin dünya çapındaki karşılığına, Mike Tyson'a geçiyoruz. O, korkunun vücut bulmuş haliydi. Iron Mike. Henüz yirmi yaşında dünyanın en genç ağır sıklet boks şampiyonu oldu. Rakipleri daha maça çıkmadan onun bakışlarından korkup yeniliyordu. Nakavtları saniyeler sürüyordu. Milyonlarca dolar, malikaneler, garajında kaplanlar. Tyson bir insan değil, yenilmez bir savaş makinesiydi. Fakat ringin dışı ringden daha tehlikeliydi. O savaş makinesinin bir freni yoktu. Tecavüz suçlamasıyla hapse girmesi, ringde rakibi Evander Holyfield'ın kulağını ısırması, otuz milyon dolarlık servet, dal kavuklar ve lüks tutkusuyla eridi gitti. Dünyanın en korkulan adamı borç batağında şişmanlamış ve çaresiz bir halde iflasını açıkladı.
Mehmet Ali Erbil, Şeytan Tüyünün Bedeli. Tekrar Türkiye'ye dönüyoruz. Ekranların en ışıltılı, en ele avuca sığmaz adamına, Mehmet Ali Erbil. O doğuştan bir yıldızdı. Tiyatro kökenli, inanılmaz bir zeka ve doğaçlama yeteneği. Dokunulmazdı. Ne söylese ne yapsa, malitir ne yapsa yeridir denilip affedilirdi. Şov dünyasının tartışmasız kralıydı. Ama o affedilme kredisi sonsuz değildi. Özel hayatındaki kaos, bitmeyen çapkınlık turları ve en sonunda değişen dünya düzenine ayak uyduramaması. Hastalık süreci herkesi üzdü ama iyileştikten sonra tercih ettiği yol eski saygınlığını sildi. TikTok canlı yayınlarında gençlerle girdiği garip diyaloglar, ağza alınmayacak küfürler ve D M ifşaları. Kral sarayını terk edip soytarılığa soyunmuş gibiydi. Ve kaybetti. Will Smith, mükemmel maskenin düşüşü. Eğlence dünyasının bir başka deviyle, Will Smith'le devam ediyoruz. Eğer Hollywood'un bir prensi varsa o Will Smith'ti. Rap yaparak başladı, The Fresh Prince'de sevildi, Men in Black ve I Am Legend'la gişe canavarına dönüştü. Her zaman güler yüzlü, her zaman mükemmel baba, her zaman örnek eş. O, Amerika'nın bay mükemmeliydi. Kimse ondan bir hata beklemezdi. Ve iki bin yirmi iki Oscar töreni. otuz yıllık kariyerin on saniyede yok olduğu o an. Chris Rock'a attığı tokat. Milyonların gözü önünde canlı yayında ettiği küfürler. O an kırılan sadece Chris Rock'ın yüzü değildi. Will Smith'in inşa ettiği o mükemmel adam imajı tuzla buz oldu. Akademiden kovuldu, projeleri iptal edildi, gülümseyen yüzün altındaki o karanlık öfke ortaya çıktı. Will'i zirveye taşıyan kusursuz imaj yönetimiydi. Çöküşünün sebebi ise bastırılmış duygular. Mükemmel görünmeye çalışmak o kadar ağır bir yüktü ki taşıyamadığı anda patladı. İnsan olduğunu unuttu, bir projeye dönüştü.
Beşinci. Serdar Ortaç, kumarda kaybedilen hayat. Karabiberimle başlayan fırtına yüzlerce hit şarkıya dönüştü. Türkiye'nin beste fabrikasıydı.
Ama kralı benim. Servetim vardı diyorum Buket. Yüzlerce milyon.
Serdar'ın düşmanı dışarıda değil, masadaydı. Kumar illeti.
İğrenç bir şeydir kumar. Üstüne söyleyecek bir şey yok artık. Canım sıkılıyor, boş ver. Kumar aileni bitirir, sağlığını bitirir. Kumarın bitirmediği hiçbir şey yok. üç lira kazanacaksın diye üç yüz liran gider. Kumar en zararlı alışkanlıktır. İçkiden daha kötüdür. Sigaradan da kötüdür. Sigara en azından yavaş yavaş öldürür. Kumar bir gecede öldürür.
Rulet topları dönerken Serdar'ın yılları, emeği ve serveti de dönüp gidiyordu. Sağlığı bozuldu, M S hastalığıyla mücadele etti.
Hastalık kötü, hastalık çok kötü. M S yetmiş bin tane multiple skleroz bu hastalıktan var Türkiye'de. yetmiş bin, dünyada da beş milyon bu hastalıktan var. Zaten M S dediğin şey benimle öğrenildi. Kimse bilmiyordu, ben de bilmiyordum.
Ama kumardan kopamadı. Son dönemde açtığı sarhoş ve kontrolsüz canlı yayınlar bir müzik dahisinin değil, tükenmiş bir adamın çığlıklarıydı. Yükseliş sebebi duygusal üretkenlikti. Milletin damarını yakalıyordu. Çöküş sebebi ise dopamin bağımlılığı. Sahnede aldığı alkışın hazzı yetmedi, o hazzı kumar masasında aradı ve her şeyini o masada bıraktı. Nicolas Cage, yüz elli milyon dolarlık intihar. Ve son isim, Hollywood'un en çılgın yeteneği Nicolas Cage. Coppola ailesinden geliyordu ama soyadını değiştirdi, kendi efsanesini yazdı. Leaving Las Vegas'la Oscar aldı, aksiyon filmleriyle paraya para demedi. Bir dönem yüz elli milyon dolarlık servetiyle Hollywood'un en zengin aktörüydü. Yeteneği tartışılmaz, karizması benzersizdi. Fakat Bavyera'da şatolar, Bahamalarda adalar, evcil kobralar, hatta çalıntı bir dinozor kafatası. Harcamaları o kadar mantıksızdı ki serveti bir kara delikte kayboldu. Vergi borçlarını ödeyebilmek için senaryosunu bile okumadığı berbat filmlerde oynamak zorunda kaldı. İnternette bir alay konusuna dönüştü. O büyük aktör borçlarını ödemeye çalışan bir memura dönüştü. Onu zirveye çıkaran tutkuydu. Onu batıran ise gerçeklikten kopuş. Hayatı bir film seti zannetti. Bütçenin hiç bitmeyeceğini düşündü. Ama gerçek hayatın kestik dediği yer, cüzdanın bittiği yerdi.
Bu altı adamın hikayesine baktığınızda ne görüyorsunuz? Şımarık zenginler mi? Yoksa kontrolünü kaybetmiş yetenekler mi?
Aslında görmeniz gereken şey çok daha derin. Onların hiçbiri dışarıdan gelen bir darbeyle yıkılmadı. Kaleyi içten fethettiler. Yıkım bizzat kendi ellerinden geldi. Arda ve Tyson öfkelerini bir kalkan sandılar. Ama o kalkan sonunda mızrağa dönüşüp kendilerine saplandı. Serdar ve Kate ise mutluluğu satın alabileceklerini sandılar. Ama faturayı ruhlarıyla ödediler. Will ve Mehmet Ali ise taktıkları maskelerin yüzlerine yapışacağını hiç hesaba katmadılar. Gerçek şu ki, şöhret karakterinizi değiştirmez. Şöhret sadece sizi olduğunuz kişiye daha fazla dönüştürür. Eğer içinizde bir çatlak varsa, o ışıklar ve o basınç altında o çatlak bir uçuruma dönüşür. Bu hikayelerden çıkarılacak tek bir ders var. Alkışlar sustuğunda, stadyumlar boşaldığında ve banka hesapları erdiğinde bir erkeği ayakta tutan tek şey, inşa ettiği imparatorluk değil, sahip olduğu iradedir. Çünkü hayat zirveye nasıl çıktığınızla değil, oradan düşerken kime dönüştüğünüzle ilgilidir. Işıklar söndü. Film bitti. Geriye sadece gerçekler kaldı.